Oh, ellerim dondu. Yukarı çıkamıyorum. Resmen sulu kar yağdı ya. Arabayı da alsaydım keşke arkadan böyle.
O arabanın üstü bembeyazdı bir anda.
Hayır canım, okulun uzaktan kim bilecek onun ne olduğunu.
Bodrum'da yaklaşık 2-3 haftadır süren sıcak hava bugün aniden yerini yağışlı ve soğuk havaya bıraktı ama Bodrumlara da güzel bir sürpriz yaptı. Gördüğünüz gibi sulu kar ve dolu yağdı. Çiçeklerin üzeri beyazla örtündü şu anda ve sulu karla dolu yağışı devam ediyor. Masaların üzerinde gördüğünüz gibi avuç avuç sulu kar ve dolu var. Yağışlı havanın bugün de etkisini sürdürmesi bekleniyor. Şu anda Bodrum'da hava sıcaklığı 7-8 derece. Sabaha karşı ise 2-3 dereceye kadar düşmüştü. Gördüğünüz gibi Bodrum'da ani hava değişiklikleri insanları da etkileyebiliyor. Bugün sokağa çıkma yasağı var. Herkes evlerinde ama gördüğünüz gibi sulu kar ve dolu yağışı Bodrumlara güzel bir sürpriz yaptı. Hava birkaç gün daha soğuk gidecek. Ondan sonra yine mevsim normallerinde seyretmeye devam edecek. Ama gördüğünüz gibi bugün hava yine yağışlı. Arada sırada dolu yağışı bekleniyor. Don olayları nedeniyle tarımcılar ve ziraatla uğraşanlar da gerekli önlemleri aldı.